Abant Gölü'nün yedi katı büyüklüğündeki Seben Taşlı Yayla Göleti, üreteceği elektrik ve sağlayacağı su kaynağıyla üzüm ve elmasıyla ünlenen Seben Ovası'na hayat verecek. Bolu İl Özel İdaresi'nce iki bin dört yılında yapımına başlanan gölet projesinde son aşamaya gelindi. yüzde yüz doluluk oranına ulaşan gölet, kısa süre içinde Seben Ovası'ndaki köylerin içme suyu ve sulama ile elektrik enerjisi ihtiyacını karşılayacak. Bolu İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Tahsin Akduman, iki buçuk milyon liraya mal olan gölette kırk dört milyon metreküp su tutulduğunu belirterek, bölgede daha önce yaşanan kuraklık tehlikesinin artık yaşanmayacağını söyledi. Kuraklık yaşandığı dönemlerde su kuyuları açıldığını, köylülerin çok zor günler geçirdiğini anlatan Tahsin Akduman, Çeltik Dere Vadisi'nde bulunan otuz beş köyün hem sulama hem de içme suyu ihtiyacını karşılamaya başladıklarını belirtti.
Şu ana kadar göletin yapımına iki buçuk milyon lira civarında bir özel idare bütçesinden para harcanmıştır. Ve bundan sonraki projelerimizde tabii Taşyayla Göleti çok amaçlı bir gölet. Bu gölet, göletimizde bundan sonra yapacağımız çalışmalar borularla Seben'de sulama yapılması. Şimdi bundan önce göletimiz hem sulamada kullanılıyor hem de dereye su verilerek sulamada kullanılıyor ve aynı zamanda derede bulunan, dere civarında bulunan köylerimizin hem içme suyu hem de yine sulama suyu ihtiyaçları karşılanmaktaydı. Burada bu Çeltikdere Vadisi dediğimiz hem Seben'i de içine alan vadide bulunan yaklaşık otuz otuz beş civarında köyümüz hem sulama hem de içme suyunu bazı köylerimiz buradan keson kuyular vasıtasıyla sağlıyorlar.
D S İ ile elektrik üretimi konusunda ortak proje yürüttüklerini ifade eden Akduman, elde edilen enerjiyle ilçenin enerji ihtiyacını karşılamaya hedeflediklerini açıkladı.